Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 8 Eylül 2025 borsamızda bugün 595 milyon liralık bir para çıkışı söz konusu. Ama karanlık odada 700 milyon TL yakın arkadaşlar bir para girişi var. Onu da söyleyeyim yani o 5 dakikalık seansta. Tabii hemen şöyle Bank of America'nın durumuna bakalım. Bank of America'da işlem hacmi biraz az, 48 milyarlık bir işlem hacmi var. Ama 835 milyonluk net satıcı pozisyonu, onu da söyleyelim. Şimdi peki bugün Bank of America ne aldı? Hemen ne sattı onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle kontrol edelim. Bakın İş CTR'den arkadaşlar 146 milyonluk alış yapmış. Tera'dan 141 milyon, Sahol'dan 136 milyon, Aselsan'dan 130 milyon, Güler Makine'den 99 milyon alış yaparken satıcı kısmında BİMAŞ'tan 636 milyonluk, Türk Hava Yolları'ndan 365 milyonluk, Enerya'dan 282 milyonluk, Sasa'dan 213 milyonluk ki Sasa bugün taban oldu. Kozal'dan da 145 milyonluk arkadaşlar net satıcı pozisyonda kalmış gibi gözüküyor. Şimdi burada tabii dikkat çekecek miktarsal olarak da BİMAŞ'ta 636 milyonluk net satış biraz fazlasıyla dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman zaten bu tablonun benzerini yayınlamıştım arkadaşlar. Ziraat Yatırım ilk sırada net alıcı pozisyonunda, Tera'da ikinci sırada. Arkasından Info, HSBC ve BUS gelirken aracı kurum satım kısmında ise QNB ilk sırada, Bank of America ikinci sırada, Deniz, Oyak ve Yapı Kredi sırasıyla onları takip ediyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakın bugün iki tane gariplik var. Bir tanesi daha gariplik demeyeyim. Bir tane gariplik ama bir de dikkat çekelim bir unsur var. Garip olan bakın gün sonunda 500 küsür milyon para çıkışı olmasına rağmen karanlık oda yani saat 18 18.05 arasında 700 milyonluk bir para giriş söz konusu. İkincisi de arkadaşlar BİMAŞ en yakın rakibin neredeyse iki katı kadar bir para çıkışıyla dikkat çekiyor gözüküyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.